Satışların nasıl gittiğini sorduğumuz pazar esnafı fiyatların yüksek olmasının sebebinin akaryakıt fiyatları olduğunu söyledi. Akaryakıt fiyatlarındaki artış meyve ve sebze fiyatlarının da zamlanmasına neden oldu.
Ha, işler bozuk. İşleri hiç sormayın. Esnafın durumu çok sakat. Mazot olmuş kırk lira. Daha da millet ucuz mal istiyor. Biz nasıl yapalım, nasıl tercih edelim? Köylü ağlıyor, esnaf ağlıyor. Bir ay sonra mazot elli lira. Daha beter olacak işlerimiz.
Kırklareli esnaflarından Sedat Şar. E biraz zayıf tabii yani, pahalılık oldukça var. İnşallah bunu büyüklerimiz bir el atar. Çok fakir alışveriş yapamıyor. Allah inşallah bugünleri bir daha göstermesin dedik ama gene geri geliyor galiba. Elimizden geldiği kadar biz yardım etmeye çalışıyoruz ama maalesef yapılacak bir şey yok. Lütfen bize yardım edin.
Ürün fiyatları biraz yüksek. E, yerli çıktığını çıktı. Buralarda bollaştı. Biber, patlıcan, domates, badem ucuzladı. Meyve fiyatları işçilerin yevmiyeleri yüksek olduğu zaman maliyetlerden yüksek. Mazot keza, işçi parası keza. Yani sigortalar keza. Yani o yüzden bayağı yüksek. İnsanlar alım gücü zengine koymuyor. Yani zengin için sıkıntı yok. Gariban için daha kötü.
Satışlarımız şu anda çok kötü. Ee, Kırklareli bayağı bir geride şu anda. Fiyatlarımızı görüyorsunuz. on beş liraya badem aldık. on beş liraya badem satıyoruz. İnsanlarımız bizi hep yanlış anlıyor. Diyorlar ki yerinde sekiz lira, yedi lira, burada niye öyle? Mazot pahalı olunca mecburen böyle oluyor yani. Durum bu. Görüyorsunuz. Esnafın hali şu anda çok kötü. Allah hepimizin yardımcısı olsun.